Let me know, let me know, let me know, let me know what's up with you.
Selamlar YouTube. Ben Mavi, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ne olsun? Devam işte. Yaşamaya uğraşıyoruz. Size böyle bir çamlık mı diyeyim, ormanlık mı diyeyim, yoksa böyle hafiften ormanlık mı, öyle bir yerde kaydı açmak istedim. Dayı maşallah yolu ortalamışım be. Gel tek başına git hatta. Dedim benim sevgili güzel takipçilerim gözlerine kulaklarına emek harcarken, emek demeyeyim de ne denir ona, zaman harcarken bana, dedim onları cıbırdan maruz bırakmayayım. Cıbırla da video gelsin. Ondan dolayı atladım cıbıra. Valla işten çıktım. Her zamanki gibi yardıranz yapayım dedim. Bir böyle nasıl diyeyim? Abi uzun zaman oldu ya. Bir yardıralım dedim ya. Bir mantarımla bir yardıralım dedim. Bu arada bugün ee, mantarla şey yapmayı denedim. Ne denir ona? Teker yapmayı denedim. Neyse deniyorum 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 deniyorum. Tekere yani teker gelmiyor. Hop şuradan oh. Tekere kalkmıyor makina. Ama nasıl sinir oldum biliyor musunuz? Bütün yol hani böyle sinirden Allah dedim kahretsin seni. Seni satacağım dedim, vereceğim ellere, yaban ellere. Seni perişan etsinler, parçalasınlar. Pis kaka, çiş lanet falan diyorum, tamam mı? Tabii ben çok zekiyim ya. Mükemmel, ultra üst. Böyle nasıl diyeyim size, zeka fışkırtıyorum kendimden. Neyse. Abi bir baktım ki traction control kapalı. Yani bu ee, nasıl diyeyim size, B M W'lerde işte D T C, işte E S P falan cart curt var ya. Hah, o muhabbet kapalı. Meğersem motor tam tekere geleceği zaman hani ilk başta kıç biraz sarıyor ya. Gelecek hı yapıyor, hı hı hı. Böyle bir ses geliyor. Meğersem ondan dolayı izin verdirmiyormuş. Ulan dedim aptal kafa. Sen dedim tam bir aptal kafalısın. Velhasıl kelam öyle bir günüm geçti.
Yani bakalım nasıl bir hadi be. Heh, kapalı sandım var ya bir an. Acayip korktum. Yemin ederim acayip korktum. Şimdi bizi nereden nereye bağlayacak bakalım. Hani bizim üstümüze nasıl bir fetiş uygulayacak onu merak ediyorum ben. Nedensiz Allah Allah'ım yandık yandık. Yandık beyler bayanlar, yandık. Beni ta anasının unuttuğu yere atacak. Kafama, kafama yapayım yani, affedersiniz de. Kafama tükür vereyim. Böyle bir şey olamaz abi, yandık. Hayır, soldan gidiyorsun. Niye benim önüme atlıyorsun ki? Değil mi? Niye benim önüme atlıyorsun ki? Benim arka tekerde sarıyor. İnşallah bir şey yoktur. Yok, yolda var, tamam. Teşekkür ettim. Telefondan bir şeye baktım da arkadaşlar. Ondan dolayı durmak zorundaydım. Kusura bakmayın. Benim paçalar da maşallah. Asla kısa paça sevmem. Bacaklarım kısa paça oluyor motora binince. R yirmi beş selam verdi. R yirmi beştir büyük ihtimalle. Selam verdi. Kardeşimizin selamını da aldık. Çat çat bir korna çaldık. Ben öyle şey değilim ya. Götü kalkık motorculardan değilim abi. Hani böyle işte kendisi yüz yirmi beş C C iken, iki yüz elli C C iken herkese böyle korna öttürüp ondan sonra bir altı yüzde bir binliğe geçince böyle embesil modu var ya, onlardan değilim. Maalesef hayatımda hiçbir zaman da olamadım öyle bir tip.
Özlemişim abi şu sesi. Yemin ederim özlemişim. R yirmi beş zaten ben geliyorum diye. Ben geliyorum diye. Teşekkürler R yirmi beş ben geliyorum diye deliriyor zaten. Ne diye diyor, böyle bastıkça basıyor herhalde. Yok, basmıyor şu an. Normal gidiyor. Vesaire. Özlemişim ya. Ha bir de abi size bir şey söyleyeyim mi? Siz var ya şu anda olan kanalımdaki bütün aboneler kralsınız. Neden derseniz abi acayip beni mutlu ediyorsunuz ya. Gerek yorum olarak gerek ee, yani böyle şu an tamam az kişiyiz ama böyle paylaştığım an izleyen insanlar var. Takip eden insanlar var. Gerek yakın çevremden gerek tanımadığım insanlar. Abi beni acayip mutlu ediyorsunuz ya. Hepinizden Allah ya binlerce kez razı olsun. Bu beni acayip mutlu ve onore ediyor. Anlatamam size. Çok teşekkür ederim cidden. Biraz uzayalım ya. Biraz stres atalım. Biraz önce gördünüz mü bilmiyorum da böyle yeşil mont giyenler var ya. Abi onlardan acayip çok korkuyorum. <laughs> Hep polis sanıyorum bunları. Acayip beni tırsıttırıyor. O renk kask, o renk mont. Yelek de giyiyorlar arada. Abi acayip tırsıyorum ya. Korkuyorum yani. Ya tamam görünürlüğü yüzde yüz arttırıyor. Çok güzel bir şey ama hani benim gibi takılan insanlar için korkunç. Bunun üstüne binince öyleyim. G S'te falan ee, ondan sonracığıma S Y M'de, Tracer'da, işte M S X'te falan öyle değilim. Ama buna binince abi ister istemez Apache geçtiğin için korkuyorsun.
Özlemişim be. Yardır yardır gitmeyi. Vallahi billahi özlemişim. Yemin ederim yardır yardır gitmeyi özlemişim. Ya diğerlerinde de yardırıyorum tamam da. Bu farklı bir abi. Bu açtıkça geliyor. Açtıkça geliyor. Ya sonsuz bir şey gibi. Şu aynaları biz bir kapayalım. Benim lastiğim hayatta bu kadar saramaz arka lastiğim. Neden derseniz arkadaşlar, ben arka lastiği geçen sene aldım ama ee, geçen seneden beri bu zamana yaklaşık kaç üç bin kilometre maksimum yapmış. Hafiften çıtırımsı bir virajımızı da yaptık. Kamerada sinek minek gitti mi ya? Yok. Bu benim vizör full sinek oldu. Vallahi hoşuma gitti. Bugün iyi gazladık. Mükemmel işler başardık. Oh, kafam kameraya da vurdum. Bugün iyi gazladık. Güzel bir stres attık. Uzun zamandır da G S yoktu. Şey G S diyorum, mantarımız yoktu piyasaya. Piyasaya döndürdük. Kral cıbır geldi dedik. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, bir de olumlu veya olumsuz oraya yorum yazarsanız Beni acayip mutlu edersiniz. Ha bir de şöyle bir şey var. Ha, e, ben videoları atıyorum arkadaşlar kafama göre. Karışık ortaya karışık atıyorum işte o olsun bu olsun vesaire. Daha çok görmek istediğiniz motorlarım varsa, yani daha çok görmek istediğim dediğim en çok görmek istediğiniz motorlarım varsa, e, örnek veriyorum G S'le çek abi durmadan ya da Cıbır'la çek, ne bileyim S Y M ile çek gibi gibi diyorsanız hadi abi bunları belirtin. Ben de çoğunluğu ona yönelteyim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.